Ama çay yok. 40 cent, 40 cent neden bunu yapmıyoruz? Priştina'da bizi neler bekliyor? <laughs> Herkese Kosova'dan kocaman günaydın. Biz dün gece vardık. Uçağımız geçti. Hostelde kalıyoruz merkeze yürüme mesafesinde. Dün akşam da biz havalimanından buraya otobüse gelmeyi düşünmüştük. Ondan sonra otobüsün yaklaşık 1,5 saat sonra kalkacağını öğrendik. 2-3 tane daha Türk bulduk ve böyle anlaşarak biz iki kişi toplamda 5 euroya geldik. Tabii onların adresine yakın vardığımız için biz kendi adresimize biraz yürümek durumunda kaldık. Sıkıntı yok yani. Hava böyle düşündüğümüzden çok çok soğuk değil. İyi yani. Şimdi de kahvaltı dahil değil bu arada hostele. O yüzden merkeze gideceğiz. Yani karnımızı o şekilde doyuracağız. Bugün pazartesi olduğu için burada da müzelerin birçoğu kapalıymış. Hatta galiba hepsi kapalıymış. O yüzden onlar haricindeki her yeri bugün bitirip yarın erken saatlerde müzeleri bitirmeyi planlıyoruz. Hatta yarın da günün yarısından sonra başka bir yere geçeceğiz. Burada planımız kalmıyor. Şimdi biz marketten böyle limonata ve su aldık. Böyle ekspres bir markette. İkisine 70 cent ödedik. Şurada da gördüğünüz gibi saat kulesi var. Merkeze doğru ilerliyoruz. Priştina'da ünlü olan Newborn meydanına geldik. Aslında <laughs> Newborn yazması gerekiyor. Ama neden böyle bir değişiklik yapmışlar anlamadım. Zamanında işte Kosovalıların kendilerini yeniden bağımsız ilan etmesini simgeleyen bir şey diyebiliyorum Newborn. Şimdi buralarda biraz takılacağız. Priştina'da hava şansımız da çok güzel. Biz o İskender Meydanı'ndan böyle gezip şimdi Newborn anıtının oraya geldik. Daha doğrusu Newborn yazısının oraya. Yazı şu an niye böyle karmakarışık hiçbir fikrim yok. Ama burada bu yazının yazma sebebi de bağımsızlığını ilan ettikten sonra böyle bir meydan yapmışlar kendilerine. Çok yeni bir oluşmuş ülke aslında Kosova. Ufak da bir ülke, tatlış bir yer. Biz de başkenti bugün Priştina'dayız. Daha gezecek birkaç yerimiz var. O yüzden şimdi ufak bir ara verdik.
Karşıdaki böyle dış yapısı farklı olan bina uluslararası kütüphane diye geçiyor. İçeriye biz girdik, baktık. Ders çalışma alanları bence başka bir yerde. Bu ana binası. İçeri böyle sergi veya kutlama tarzı bir şey olacak sanırım. Yemekler düzenleniyordu. Burada da karşıda da bir kilise görüntüsü var. Şimdi oraya doğru ilerliyoruz. O kilise de sanırım yani harabe gibi, böyle içeri girilmiyor. İçi boş gibi. Zaten karşıdan böyle inşaatı bitmemiş bir yapıya benziyor. Bence tarzı öyle. Sembolik bir yapı diye düşünüyorum. Şimdi de biz böyle öğle yemeği için bir yer ayarlayacağız. Bir yer bakacağız. Böyle ortalama menü fiyatları 4-6 euro arası değişiyor. Az önce buranın yerel bir fast food dükkanına girip baktık. İkili menüler 8 euroydu. Fena değil fiyatlar. Lezzetlerini bilmiyoruz çok. Dediğim gibi internette şu an erişimimiz olmadığı için yorumlara çok rahat bir şekilde bakamıyoruz. Bakalım ama ilerleyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Biz karnımızı doyurmak için burada sanırım buranın yerel bir fast foodçusu olan Heps'e geldik. Bir menü söyledik, böyle otomatik cihazlardan sipariş verdik ve kartla ödedik orada. Fakat seçtiğimiz menüdeki hamburgerler yokmuş. O yüzden bize başka bir şey önerdiler. Biz de onu kabul ettik. Fakat böyle yaklaşık bir 40 cent falan biz zarardaydık. Kız da bir şey demedi yani. Dedim ki 40 cent 40 cent neden bunu yapmıyoruz? Gittik, bunların şefleri gibi bir şey vardı. Ve biz de <laughs> yarım yamalak İngilizcemizle dedik böyle böyle biz bunu dedik ama hani sağ olsun kadın bize 40 centimizi geri verdi. Şimdi de burada güzelce afiyetle yiyeceğiz. Güneş çok güzel ısıtıyor. Keyfimiz de yerinde. Toplam menü şeklinde aldık. İşte sandviçi, içeceği ve patatesi kişi başı 4 değil 7.60 3.80. Aynen 3.80 euro verdik. Fiyat olarak gayet uygun aslında Türkiye'ye bakarsak. Türkiye'ye göre bakarsak daha doğrusu. Şöyle içi dolu bir tavuk sandviç. Yanında patates kızartması ve içeceği. Vallahi sizi en son nerede bıraktım hatırlamıyorum. Taksi için işte 3 tane Türk bulmuştuk diye. Tekrardan onlarla karşılaştık bugün. Zaten biz gezecek yerleri gezip bitirmiştik. Onlar da aynı şekilde. O yüzden beraber biraz vakit geçirdik burada. Az önce de bir yere oturduk, böyle kahve falan içtik. Şimdi de işte bizim alacaklarımız vardı. Ondan sonra da yine yemek için beraber buluşacağız. Şimdi de oraya doğru ilerliyorduk biz. O yüzden sizi nerede bıraktığımı inanın hatırlamıyorum.
Şimdi geçelim. Bu arada şunu fark ettim. Burada gerçekten yaya geçidine istisnasız bize şu ana kadar yol verdiler. Korna sesi duymadık. Sadece misafirperver asla değiller. Yani bilmiyorum bize mi denk geldi ama kesinlikle değiller. Yani bir mağazaya giriyorsunuz hani en normal bir örnek olarak bir hoş geldiniz bile yok. O biraz bizi şaşırttı. Fiyatlar ideal. Yani bazı şeyler Türkiye'den çok daha uygun, bazı şeyler birebir diyebiliriz. Lezzet konusunda da zaten çok benzer mutfak. Öyle bakalım, akşam köfte yemeyi planlıyoruz bir grill house'ta. Gidersek beğeneceğiz. Zaten Google yorumları en fazla olan yer Şaban diye geçiyor. Oraya doğru ilerliyoruz şimdi. O yüzden size bir selam vereyim dedim. Çünkü onlar yanımdayken ben biraz utanıyorum. Konuşamıyorum haliyle. Böyle yalnızken size tekrardan bir selam demek istedim. Biz şimdi çıktık. Totalde 7-8 arası bir şey ödedik. İşte bir kofte, <laughs> bir köfte, bir hamburger, bir tane de içecek söylemiştik biz. Yine o havalimanında karşılaştığımız kişilerle beraber yedik. Bu arada o kadar çok tesadüf yani gerçekten dünya çok küçükmüş. Onu da hatırlattı tekrardan bize. Önce Bursa'dan olduklarını öğrendik. Sonra Tekirdağlılarmış, ben de öyleyim. Sonra Kocaeli'den mezunlarmış, orada yaşıyormuş birisi. Biz de öyleyiz. Yani böyle 2-3 tane şeyin tek insanda buluşması bizi yine ve yine her zaman gibi çok şaşırttı. Bu arada şu yerde oturan dayının anlamına internetten bakacağım. Hatırlatın bana siz de. Biliyorsanız da aşağıya yazabilirsiniz. Şimdi biz saat bu arada 6.30-7. O yüzden böyle marketten biraz atıştırmalık bir şeyler almak istiyoruz. Ve farklı abur cuburları istiyoruz böyle hani Türkiye'de bulamadığımız. Ondan sonra yavaş yavaş hostele geçeceğiz zaten. Havada karardığı için üşümüş biraz. Bu arada yemek hakkında konuşacağım. Onun için açtım zaten kamerayı. Köftesi ve hamburgeri için konuşmam gerekirse çirkin değildi. Ama lezzetli değildi. Yani yeniyor. Uf ya çok çirkin ben demedim şahsen. Ama böyle bir noktadan sonra o lezzeti almıyorsun. Mesela hani ızgara mı atıyorum? Izgaranın o kokusu bile sinmemiş üstüne. Ki gittiğimiz yer gerçekten buranın en iyisi olduğu söylenilen bir yerdi. Google yorumları falan da böyle 4,5 üstüydü.
Ama neyse, karnımızı doyurduk. Fiyat dediğim gibi bence çok uygun. Yani iki kişinin şeyi 7-8 euro tutmuş olması bayağı iyiydi. Yani Türkiye'de aynı şeyi bu fiyata yiyemezdik. Yani tek kişi belki bu fiyata derdi. Öyle her neyse dediğim gibi şimdilik bu kadar. Yarın da erkenden müzeleri gezip sonra Tiran'a doğru yol alacağız. Bakalım. Şunlar çok tatlı ürünler. Fiyatları böyle aşağıda yazıyor. 2,49. Bu şişeler çok dikkatimi çekti. Onlar şampuanmış ve 3 euro gibi bir fiyatı var. Böyle karamelli. Biz böyle işte kişisel bakım eşyaları satan bir yere geldik. Şu heykelini yaptıkları şu duvardaki figür buranın ünlü simgelerinden birisi olan Mother Teresa zamanında şifa niyetiyle sanırım birçok yere gitmiş. O şekilde ülkesinde anılıyormuş. Dün de onun katedraline gitmiştik. Hostelden çıkışımızı yaptık. Kosova Müzesi'ne gitmek istiyorduk biz. Oraya gittik. İki katlı bir müze. Tarihini ve arkeolojik kazı sonucu bulunan birkaç eseri yayınlıyorlardı. Ondan sonra etnografi müzesi vardı haritamızda ama onu bulamadık. Yani konumdaki yerinde öyle bir yer yok. Şimdi biz de Tiran'a doğru gidecektik. O yüzden terminale gidiyoruz şimdi. Yürüme mesafesinde, yani yaklaşık bir 50 dakikalık yürüme mesafesinde. Ama bizim için sorun yok. Sadece şimdi karnımızı doyurmak için buranın böreği meşhur. Her yerde var böyle. Yani Arnavut böreği diye mi geçiyor bilmiyorum. Eğer öyleyse inanılmaz lezzetlidir kesin. Ama bilmiyorum. Orada bir şeyler yiyip enerji toplayıp ondan sonra yaklaşık bir 25 dakikalık yolumuz kaldı. Öyle sanıyorum. Hava da güneşli ama esiyor. Yani ben bu sabah daha çok üşüdüm. Şimdi karnımızı doyuralım. Biz şimdi peynirli buranın böreğinden aldık. Bir porsiyon söyledik. Bir porsiyon da 1,20 euro. Tadı Çok sıcak olmadığı için bilmiyorum ama böyle yağlı güzel bir börek tadı olur ya. Öyle bir tat değil bu. Ama güzel tadı. Mesela böyle bir yerde fırın gibi bir yer burası. Pastane fırın arası bir yer. Ama çay yok. Biz böreğimizi tam bitirdik derken böyle fırından taze taze yeni pizzanın çıktığını gördük. Bir dilim aldık. Büyük ama bir dilimi. Ve 1 euroydu. Ama porsiyonu büyük. Gayet de lezzetli, bol malzemeli. Ama çeşitli değil. Malzemesi bol. Biz yürüye yürüye ve sonra sonra terminali bulduk. Bize dün akşam hosteldeki adama sorduk hani biz böyle böyle gitmek istiyoruz diye. Yani 10 euro dedi. 4-5 saat sürer dedi. Ama 10 eurodan fazla değildir dedi. Biz internetten 15 euroya bakmıştık. Şimdi burada soracağız birkaç yere. Yani 10 euro gidersek süper olur bizim için. Biz çünkü hani 15'e kendimizi okeylemiştik. Gelin beraber soralım hatta.
15 euro 50 cents.
15.
Yes, 15.
Okay, thank you. Heh, buralarda büyük. Ay bizim terminallere çok benziyor. Aynı neredeyse. To Tiran.
Ah, Tiran, here. Church.
Okay. Adamın dediğine göre burada 10 euro değil 15 euro biletler. Hatta başka bir yerden sorduğumuzda 15,5 euro dedi. Biz de anlaştık 15 euro için. Küçük minibüs tarzı araçlar götürüyormuş buraya. Yaklaşık 3-4 saat sürüyormuş. Aslında 180 kilometre bir yol ama sanırım böyle otoban tarzı bir yol değil. Aynı zamanda hosteldeki adam bize yani gidiş yollarının çok güzel olduğunu söyledi. Böyle sanırım dağlar falan varmış. Hani böyle hiç sıkılmazsınız 3-4 saatlik yolda bile demişti. 12.30'da kalkacakmış bu arada. Saat de 11'e 50 geçiyor. Yaklaşık bir 40 dakikamız var. Bugün 6 Şubat. Tam bir sene önce Türkiye'de büyük bir deprem felaketi olmuştu. Ve yani binlerce, hatta belki de yüz binlerce insan hayatını kaybetti. Bizim bildiğimiz kadarıyla. Ve elimizden geleni yapamadık belki de hiçbirimiz. Yani onları unutmuyoruz. Hayatımızı yaşamaya devam ediyoruz sadece. Yani her zaman bir tarafımız hep eksik olacak. Ülkece bence. Böyle bu şekilde bunu da böyle onları anmak istedim bu videoda da. Bugünün anısını. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Priştina'dan ve benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.